Hepinize Satiye bacınızdan, Zonguldak'taki evinden, mutfağından selam olsun sevgili dostlar, sevgili arkadaşlarım. Geldim Zonguldak'a. Dün akşam apar topar, inanır mısınız, öğlen saatinde ancak kalkabildim yerimden arkadaşlar. Oğuzhan'ı gönderdim. Mustafa abinizi, eniştenizi işe gönderemedim bile. O da kahvaltı yapmadan <laughs> gitmiş. O da çok yoruldu. Dün biraz işte köydeki avlalarımızı falan, tel örgümüzü uğardık ya. Veya yormuş bizi arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok. Yaşlar da artık ağır ağır geliyor. <laughs> Allah her yaşı güzel yaşamayı nasip eylesin. Çünkü şu dünyada kimler geldi, kimler geçti, milyonlarca, milyarlarca insanlar geldi, geçti. Biz mi kalacağız? <laughs> Değil mi? Tabii ki bizim de sıramız dolunca bu sırayla arkadaşlar bayrak yarışı. Hemen sütümü kardeşimden 5 kilo süt aldım. Her pazar günü 5 kilo süt alıyorum. Allah kardeşimin hayvanlarının ayağına taş değmesin. Ya bütün hayvanların değmesin arkadaşlar. Siz benim kızgınlığıma bakmayın. Hiç hangi hayvan can yakmak ister? Ya hayvanlarımızı ya başımıza şey yapalım, ya taç yapalım yani. Sonra işte dün getirdim malzemelerimi arkadaşlar. Ta inanır mısınız? Onları dahi yerleştirmedim. Şimdi önce dedim sütümü koyayım. İkinci de arkadaşlar benim bulaşık makinem aşağı yukarı 10-15 yıllık. Bunu size ben söylemiştim daha önceki videolarımda. Bir de yatağı, oğlumun yatağı böyle. Yatağı bana bir arkadaş çok güzel bir yöntem yazmış, şey yapmış. Onu yapacağım. Azıcık dinleneyim. Ama bulaşık makinemi şimdi beraber, bulaşık makinemin giderlerini beraber yapalım. Bir arkadaş da onu yazmış. Çok çok teşekkür ediyorum buradan. Hadi onu yapalım arkadaşlar şimdi de. Arkadaşlar inanır mısınız? Ne temizlik bitiyor, ne alışveriş bitiyor, ne yemek bitiyor, ne yani yapacağınız bir iş bitiyor. Ne ev hanımlarının saati var, ne dinlenmeye şey var. Dinlenme artık kendiniz ayarlayacaksınız onu. <laughs> Benim gibi yatıp aşağı edeceksiniz. Ne böyle yani hani derler ayrı. Ömür boyu en çok saygı görecek insanlar, en çok paraya, aylığa bağlanacak insanlar varsa ev hanımlarıdır arkadaşlar.
Şunları da alıvereyim içinden. Bunları da sonra koyarım arkadaşlar. Şöyle önce bir makinemizi bir yıkayalım. Tam ortalayalım canlar. Makinemizi bir yıkayalım. Ondan sonra bulaşığımızı atarız. Gerçekten arkadaşlar makinemin markası, şu kaşıkları maşıkları da alayım. Zararlı bir şey olmasın. Şöyle sadece makinemizi temizleyelim. Makinem Beko canlar, görüyorsunuz. Ne demiş bir arkadaş? Demiş böyle bir paket karbonatı makinesinin şurayı alalım arkadaşlar. Ben burayı sonra koyarım. Şurayına bir paket karbonatı boşaldı. Hatta daha fazla arkadaşlar da benim evimde bir tane var. Bu da limon tuzu canlar. Bir avuç limon tuzu. Yarım bardak burada. Siz bir bardak diyelim arkadaşlar. Ölçüyü öyle diyelim. Bir bardak da beyaz sirke. İstediğiniz herhangi bir sirke ama ben en çok temizlikte beyaz sirkeyi kullanıyorum canlar. Sirkem yokmuş evde. Yeter ki temizlesin. Şimdi bunlar bir 10 dakika kalacak canlar. Ondan sonra bir çaydanlığı suyu ısıtayım ben de o arada. Suyumuzu da kaynattık arkadaşlar. Kaynar suyu da döküyorum. Ama suyun rengi değişti. Arkadaşlar bir tane de tablet atayım içine. Bir tane de böyle bulaşık tableti atıyorum. Ben bunu kapatıyorum. En yüksek derecesi 4. 4'te ben bu makineyi boş halinde yıkıyorum canlar. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar şimdi bir yandan sütüm pişerken bir yandan da elmalarım vardı. Eşim elma kompostosu istedi.
Arkadaşlar soyduğumuzu böyle içine atın da rengi güzel olsun. Tabii ki onları pişirdikten sonra alıveririz. Bize zaten suyu lazım bunun. Çekirdeğini birkaç tane de çekirdek atın içine. Suyu kıpkırmızı olsun arkadaşlar. Şey yerine de bu şifa niyetine yapıyorum ben bu kompostuyu. Elma suyu yapıyorum zaten kısacası arkadaşlar. Şeker koymak istemeyesiniz. Şeker yerine de tarçın koyabilirsiniz canlar. Bir yemek kaşığı, 2 yemek kaşığı bal gitmez, buna da pekmez daha güzel olur. Posasını yemek isteyen arkadaşlar da posasını yer. Posasını ben seviyorum çünkü elmanın. Kabuğunu da içinde ayırırım onu ben. Onu sadece yıkadım tabii ki elmalarımı. 2-3 kere yıkadım. Hepsininkini koymayacağım tabii. Hepsinin şeyini koymayacağım. Soyuyorum ki arkadaşlar posasını daha rahat yiyeyim diye. Bu arada benim haftada bir veya iki kere kuru fasulyem pişer evde canlar. Sütümüzü de taşırmayalım bu arada. Sütümüzü de kontrol altına alalım. Kuru fasulye ısladım. Beyaz şeker fasulyesi. Yanına pilav. Çorba olarak da güzel bir lahana. Karadeniz usulü lahana çorbası yapacağım canlar. Bugünkü şeyim bu. Tabii evi de bir yandan evde temizliyorum. Bütün yatak yorganlar, her şeyi, çarşafları, nevresimleri söktüm. Bir yandan da onları yıkıyorum arkadaşlar. Bunu yaparken de sizinle biraz sohbet etmek istiyorum. Hani ben köye gittiğimde bundan bir vlog önceki vlogum arkadaşlar. Köye gittiğimde tavuklarıma baktım da civcivlerimin yemi bitmiş ya canlar. Bana bir arkadaş, ismini hiç kullanmayacağım. Bu zamana kadar verdiği desteklerden Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ediyorum. Ben de civcivlerin yemi bitmiş. Suyu varmış. Tabii beni de Cenab-ı Allah o gün attı ki ben biliyorsunuz haftada bir iki gün köye gidiyorum. Her hafta bir iki gün köyde kalıyorum arkadaşlar. Tavukları demiş, civcivleri aç bıraktın. Eşimle demiş seni takipteydik demiş. İkimiz de takipten çıkıyoruz demiş. Ben geçen de yazdım sana demiş. Tavukları civcivleri aç bırakmadı demiş. Bir gün sen de aç kal da açlığın ne demek olduğunu gör demiş arkadaşlar. Bak yine ben buradan diyorum ki çok çok teşekkür ediyorum. Kimse kimseye destek vermek zorunda değil. Beğenmeyen zaten izlemez, izlemeyebilir arkadaşlar. Ben buna alınmam, gücenmem. Bir de demiş takipçim niye çok çoğalmıyor diye demiş.
Diyorsun demiş. İşte bu yüzden çoğalmıyor gibisine falan da demiş. Tam şu anda şeyimde değil arkadaşlar. Biraz kırıldım, üzüldüm. Onu insan Instagram'dan, benim Instagram hesabım Satiye'nin Günlükleri, hayata dair her şey. Çık. <laughs> Bu zamana kadar verdiğin destekler için Allah razı olsun. Benim kadar tavuk seven, benim kadar hayvan seven, benim kadar insan sever. Yani ben kendimi öyle biliyorum, öyle şey yaptım arkadaşlar. Herkes köyde külüğüm olsun, tavuğum olsun diye can atarken Cenab-ı Allah bana onları kendiliğinden yetişiyor, kendiliğinden oluyor. Ve haftada 200-300 bin liralık yem alıp ben yediriyorum onlara. Yani seviyorum ben bunu. Öyle yazmasına tabii ki üzüldüm. Artık hani alınganlıktan mı ne, yaşımız başımızda var. Ben hayvanı aç koyar mıyım sizce? Ben çocuğa bakıyorum. Gelinim buradaydı. Bir hafta burada. O arada ben video dahi çekemedim çocuk bakmaktan. Hayvanı aç konur mu arkadaşlar? Ben hayvanlarıma o kadar tavuk seven insan, o kadar hayvan seven insan hayvanını aç koyar mı? Koymaz. Takipten çıkıyorum ne demek? Ya çıkarsan çık, Allah razı olsun. Ben bir şey demiyorum. Seversiniz, takip edersiniz zaten. Sevmezseniz takip etmezsiniz. Ya bu zorla olacak bir şey değil. Takip eden tabii ki çok seviniyorum. Hani bu yüzden insanın kanalından çıkılır, takipten çıkılır. Bir de eşimle beraber ikimiz de seni takip ediyoruz. İkimiz de takipten çıktık diyor. Belki okuyan yorum okumuştur. Ben tabii ki kaldırdım yorumu. Teşekkür ediyorum bu zamana kadar verdiği destek için. Hakkını helal etsin. Ya ben ne bileyim arkadaşlar. Çok da pişman oldum YouTube işine gireli. Hani izlenmiyorum diyorsun diyor, çoğalmıyorum diyorsun diyor. Bu yüzden de olabilir diyor. Bu yüzden olursa arkadaşlar, kavga eden, birbirini eleştiren, birbirini o kadar kötü söz söyleyen, birbirini çekemeyen, yerine göre hayvanı döven, çocuğu döven bir sürü insanlar var, bir sürü şeyler var. Onların takipçileri 100 binlere çıkarken ben tavuklarım aç, şeylerim aç kalmamış, tamam ben o videoyu onun karşısına o sahneyi çıkardığım için kendimden de ondan da özür diliyorum. Niye? Ben onu gizli de yapabilirdim. Ben onu hiç sizlere söyleyemezdim de. Çok güzel hayvanlarım kalmış bu zamana kadar şey olmuş da derdim. Ben olduğum gibi görünmek, çekmek istedim arkadaşlar. Maalesef arkadaş öyle yazmış. En azından böyle yazmasını istemezdim. Tabii ki istemezdim.
Çıkmak isteyen zaten izlemek istemeyen kendiliğinden çıkıyor zaten arkadaşlar. Çünkü ne benim kanalım kavgalı dövüşlü şeyli değil. Benim kanalım normal, aynı sizin gibi bir aile kanalı. Bir abla bir anne kanalı. Olduğu gibi görünen 56 yaşında Satiye'nin Günlükleri kanalı. Çok çok teşekkür ediyorum buradan sana. Ay yine de isterim çıkmamanı tabii ki de. Yolun iznin açık olsun. Hele hakkını helal et. Ağzına kadar suyu dolduracağım. Ocağı pişmeye bırakacağım. Olduğu gibi yıkadım tekrar arkadaşlar. Ocağıma koydum. Görmüş olduğunuz gibi şeker meker kullanmadım. Pişmesine yakın tarçın koyacağım. Bir kaşık tarçın. Ve evde ne pekmezim varsa ondan koyacağım arkadaşlar. Balım yok çünkü evde. Yine kontrol altında sütümü pişiriyorum. Burada kaymaklandırıyorum. Sonra kavanozlarımda mayalıyorum yoğurdumu. Bak sütü böyle piştikten, kaynadıktan sonra altını kısık ateşe alın. 10 dakika sütün buharı ağzı da açık kalsın. Buharı uçsun gitsin arkadaşlar. Suyu. Buraları temizlemedim canlar. Daha zaten diyorum ki size yeni geldim ve işte sizinle beraber başladım. Evde böyle duramıyorum da arkadaşlar. Aslında böyle durmakta ne var? Duramıyorum işte, sıkıntı basıyor. Şimdi canlar, köyden hurmaları topladım ya. Kimisi çok olgun, kimisi daha olacak. Bak benim de evde elmam vardı. Ben bak bir de şu var arkadaşlar. Getirdiklerinizi ve pazardan aldıklarınızı diyor uzmanlar hemen yıkamayın diyor. Yaparken yerken yıkayın diyor. Bak buna dikkat edin canlar. Mikroplar daha çok diyor çoğalıyor o zaman diyor yıkadıktan sonra diyor. Yaparken ıspanağı bile pişirirken, pırasayı pişirirken böyle arasına arkadaşlar hurmamızı elma koyuveriyorum. Elma, muz çabuk olgunlaştırıyormuş. Ben de sizler gibi araştırıyorum arkadaşlar. Kompostum da şerbeti bak sütü pişirdi. Kompostu kaynamak üzere. O biberden topladım biber arkadaşlar dün. Yumurtam da. Ha bir de şunu diyeyim arkadaşlar. Şimdi ben de yumurtayı bak yalan yok. Zaten ben dürüst olduğum için ben sevilmeyebilirim arkadaşlar. Hiç önemli değil. Yumurtayı da yıkamayın diyor uzmanlar. Yıkayıp da koymayın buzdolabına diyor. Yumurtanın ocağa koyacağınız zaman diyor, kaynatacağınız zaman, pişireceğiniz zaman yıkın, kirli olsun, önemli olan doğal olsun diyor, şey olsun ama yumurta...
Yumurtayı yıkayıp da koymayın diyor arkadaşlar. Ben de anlamadım. Şimdi silip de koyacağım ben de. Şimdi arkadaşlar bu da kara lahana. Şöyle. Bunu ablam verdi dün. Bunu şöyle. Bakın şöyle şeylerini, şunları alacağım. Bu lahana çorbası yapacağım ya. Buraları olmuyor onun, onu kavurmaya bırakacağım. Yapraklarından güzel doğal köy lahanası çorbasını tarifini vereceğim. Şunları koyacağım. Şunları kavurmaya koyacağım. Bunu da hemen doğrayıp suya bırakayım arkadaşlar. Yıkayayım, doğrayayım, tekrar suya bırakayım. Bugün işlerim bunlar. Bu arada da temizliklerimi de yapıyorum ha. Şunları yine kavurmaya bırakayım. Zaten ben yiyorum, eşim yiyor. Oğuzhan yemiyor lahana çorbasını. Doğallığı yemiyorlar arkadaşlar. Şimdi ben bunları güzel arkadaşlar böyle bu lahanalarımı kavurmak üzere, kavurmaya bırakmak üzere onları buzdolabıma koyayım. Maşallah güzel. Taze. Bunlar tamamdır canlar. Şimdi yine poşetimi alayım, şu poşetimi. Biberlerimi de ayırayım. Şöyle canlar. Biberlerimizi dün uyuttuk. İnşallah severek beğenerek izlemişsinizdir arkadaşlar. Bak benim videolarım bugün günlerden pazartesi, salı akşamı geliyor. Yetiştiremiyorum arkadaşlar. Bir gün şeyden geliyor. Bazı arkadaşlar var, video çektiği anda o akşamı onu yetiştiriyorlar. Yetiştiremiyorum çünkü ben sabahtan akşama kadar yaptığım her işten 2 dakika 2 dakika size göstermeye çalışıyorum canlar. Böyle arkadaşlarım işte. Bunları da halledeyim. Yumurtaları da silip silip koyayım. Kaç yumurta var onu da bilmiyorum. Hem sayayım arkadaşlar. Videomuzun inşallah devamı güzel güzel, bilgili bilgili, dolu dolu karşınıza çıkacak. Son emekleri. Olsun. Sağlık olsun. Seneye nasıl olsa ölmezsek seneye devam. Ölene kadar devam. Bağa bahçeyle uğraşmaya, tavuğla, hayvanla uğraşmaya. Siz bana dua edin ki Satiye ablanız bir inek alıp da ona da baksın. Bir köpek alsın ona da baksın. Öyle dua edin bana. Aç koyarak değil. Ben de biliyorum arkadaşlar. Hiçbir hayvan aç kalmaz. Merak etmeyin.
Aç bırakılır mı hayvan? Belki bir gün olmuştur. Gittiğimde yemi bitmiş. Evet, ben de aynı size o görüntüyü aynı bir şey yaptım. Göstermeyebilirdim de. Ama aynı olduğu gibi gösterdi. Karınlarını da doyurdum. Sularını da verdim. Altlarını da temizledim. İlaçlarını da döktüm. Bit ilaçlarını. Mis gibi yaptım geldim. Yumurtaları da arkadaşlar ıslak bezinen bari sileyim. Ne yapayım? Bazısını da hiç silmeden koyacağım. Tamamdır canlarım. Buraları bir ayarlayayım ben. Kompostumuz kaynıyor arkadaşlar. Elma kompostumuz. Ayvadan da çok güzel olur. Karışık meyvelerden de çok güzel olur. İçine kızılcık koyarsanız da çok güzel olur. Benim kabuğunu koymamın sebebi kabuğunun rengi çıkmasıydı. Pekmez de biraz daha şey olacak arkadaşlar. Koyu olacak. Dediğim gibi ben kabuklarını ayırırım zaten. Bana onun posasını yiyen yer. Yemen bana onun suyu lazım. Şöyle kompostusu. Meyve suyu lazım arkadaşlar. Bu kaynasın. Bu da tamamdır. Sütümüz pişti. Onu da hafif ağzını kıygaçtıralım, örtelim. O soğumaya bırakacağız onu. Böyle canlar. Kompostum şöyle oldu arkadaşlar. İçine 2 kaşığa yakın pekmez koydum. Herhangi ne pekmezi varsa arkadaşlar. 7-8 tane şöyle karanfil koydum canlar. Bir tatlı kaşığı da tarçın koydum arkadaşlar. Bu hali aldı. Bak bunu böyle süzüp arkadaşlar. Sabah aç karnına suyunu içebilirsiniz. Posasız. Şifa niyetine. Yemeklerin yanında içebilirsiniz bardağı böyle bu şekil suyunu arkadaşlar. Balığın yanında yoğurt yenilmiyor. Bak balığın yanında çok güzel bir meyve suyu olarak tüketebilirsiniz canlar. Bu tamamdır. Bunu da soğumaya bırakalım artık. Yumurtaları sildim arkadaşlar. Şöyle koydum. Ben 25-30 yumurta diyordum. 47 tane yumurta varmış canlar. <laughs> 2 haftada 47 yumurta yapmışlar. Maşallah yedikleri içtikleri helal olsun. Mayalandığı yerden daha yeni çıkarıyorum arkadaşlar. Buzdolabına koymadım. Şimdi dün mayaladıydım yoğurtlarımı. Bugün de buzdolabına koyacağım. Şöyle açıp size göstermek istedim. Sulandı mı, sulanmadı mı? Bak bu 4 tane. Bir tanesi 1,5 kiloluk.
Buzdolabında daha çok sertleşmesi lazım canlar. Maşallah güzel oldu. Ya, bunların böyle yapmamın sebebi arkadaşlar, aslında tencerelerde de yapılır. Böyle her yerde yapılır bunlar. Bunları böyle yapmamın sebebi kaşık girmesin diye yapıyorum. Yoksa tencerede de yoğurt kışın zaten kaşık kaşık olur. Aşırı derecede sert yoğurt olmaz arkadaşlar. Yoğurt dediğinde biraz yani yoğurt olduğunu bileceğiz. Sert yoğurt neden olur? Hazır yoğurtlar olur. Süt tozundan olur. Bak bunu da unutmayın. Yoğurt biraz da zaten böyle cıvıksı, kendine bir şeyden suyunu salan olacak. Canlar, ben lahana çorbası da yapacağım. Ama benim videom o kadar uzamış, o kadar uzamış ki. Aynı güne <laughs> sığdıracağım ama lahana çorbasını tek yapmayı düşündüm. Şimdi bunlarla size veda edeyim dedim. Çünkü o kadar temizlik işim var ki evde arkadaşlar. Temizliğe de başladım. Allah'ın izniyle randevuyu alıyorum bugün. Hangi günü gün verirlerse dişlerime de başlıyorum. O arada video çekebilir miyim, çekemez miyim bilmiyorum. Hadi bugünlük Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Lahana yemeğinde görüşelim tekrar. Bundan sonra o geliyor, kaçırmayın.